Tavşanlar 10 oldu. Saymak da bize düştü. Hadi bakalım sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sweet Tuti zamanı. 1, 1, 1, 1. A, 1. 1 sayısı. Bir tavşan. 2, 2, 2, 2. 2. 2. 1, 2. 2 tane tavşan. Çok güzeller. 3, 3, 3, 3, 3. 3. 3 rakamı. Woohoo! 3. 1, 2, 3. Wow, 3 tavşan. 4, 4, 4, 4, 4. 4. Bu bir 4. 4. 4. 1, 2, 3, 4. Tam 4 tavşan var. 5, 5, 5, 5. 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tavşan. Tam 5 tane tavşan. 6, 6, 6, 6. 6. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, 6 tane tavşan. Tavşanlar gittikçe artıyor. 7, 7, 7, 7, 7. 7. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bak, tavşanlar 7 oldu. 7 tavşan. 8, 8, 8, 8, 8. Wow, 8. 8'e kadar geldik mi ya? Wow. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yay! 8 tavşan. Yay! 9, 9, 9, 9, 9. Bu bir 9. Kocaman bir sayı. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane tavşan. 10, 10, 10, 10, 10, 10.
Karşınızda 10 rakamı 10. Tata 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane tavşan. Artık 10'a kadar sayabiliyoruz. Yaşasın. Güle güle.